Arkadaşlar sizin de biraz önce izlediğiniz bir video. Muhtemelen hepiniz böyle bir ilk önce geline bakmışsınızdır. Bir de kayınvalideyi anlamlandırmaya çalışmışsınızdır. Ne yapıyor bu kadın diye, değil mi? Ve aynı zamanda da tahminimce birçoğunuz da üzülmüştür. Peki damat ne yapıyor? Damat da çaresiz bir şekilde sürecin geçmesini ve bitmesini bekliyor. Gerçekten çok vahim bir video, izlediğim video. Farkındaysanız bu olayları yaşamasa bile insanlar bu olayların benzerini düğünden hemen sonra yaşıyorlar. Oğulların evinden çıkmayan kayınvalideler, oğullarının her adımını takip edenler, hatta ve hatta balayına gitmeye çalışan kalkanlar ve zar zor da olsa zorla balayına ben de geleceğim diyen kayınvalideler. Ve bu süre zarfında en çok zarar gören kim biliyor musunuz? Ne gelin ne damat, ilişkileri. İlişkileri bitiyor. Ve hala doğum kordonunu kesemeyen anneler. Burada lütfen özellikle kayınvalide adaylarına sesleniyorum. Lütfen oğlunuzun da artık bir yetişkin olduğunu, bir onun da alanı olduğunu unutmayın. Son olarak da şunları söylüyorum sevgili kayınvalideler. Biliyorum gelin almak kolay değil. Oğlunuz sizin eşleriniz değil. Sadece evladınız ve gelinlerinizle sevgi yarışına girip aynı kulvardaymış gibi yarışmaya kalkışmayın. Çünkü günün sonunda ilk önce onların hayatı zarar görür, sonra sizin hayatınız zarar görür.